Efendim merhabalar. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte uluslararası sistemde yeni bir kavram tartışılmaya başlandı. Ben de satır arasında çok kısa olarak bu kavrama değinmiştim. Onu izah etmeye çalışmıştım ama müstakil olarak bu konu hakkında bir yorum yapacağımı söylemiştim. Bu kavramın adı Yeni Soğuk Savaş. Aklımıza gelen ilk soru şu: Rusya Ukrayna'ya saldırdı diye neden yeni soğuk savaş başlıyormuş? Rusya daha önce Gürcistan'a saldırdı. Daha önce hatta Ukrayna'da Kırım'a saldırıp orayı almıştı. Ve bunu özel kılan ne? Neden uluslararası sistemde büyük bir değişime gidiliyor? Her şey yeniden karılıyor, yeniden planlanılıyor. Niçin bu kavramla birlikte uluslararası ilişkiler tekrar yeni bir zeminde izah edilmeye çalışılıyor? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu kare üstünden ise Erdoğan, Reisi ve Putin İran'da, Tahran'da bir araya geliyorlar. Bu bir araya gelmenin görünen gerekçesi Suriye'deki savaş ya da onların tabiriyle Astana Anlaşması'nın ülkelerinin tabiriyle Suriye'de barış. Yeni Soğuk Savaş'ın eski aktörlerinin aktüel buluşmasının ne anlama geldiğini özetliyorum. Gerçekten de enteresan bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Rusya bir devlete saldırıyor, Ukrayna'ya, ve uluslararası sistemin tüm ezberleri bozuluyor. İlişkiler yeniden farklı bir zeminde ve karşılıklı bağımlılık teorilerinin yeniden tanımlanacağı, karşılıklı ilişkilerin yeniden düzenleneceği bir zeminde şekillendirilmeye çalışılıyor. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Öncelikle şunu söyleyelim. Rusya'nın Ukrayna'yı komple istila etmeye çalışması, yani bir ülkenin tamamını istila etmeye çalışması, Avrupa'nın göbeğinde çok büyük bir savaş başlatmış olması iki şeyi tetikledi. Birincisi Rus korkusunu, yani Kızıl Ordu korkusunu. Kızıl Ordu geçmişte Doğu Avrupa'nın tamamını elden geçirmişti. Oradaki komünist devrimlere destek vermişti ve uzun süre oradaki satelit ülkeler, Real Socialistic State dediğimiz ülkeler Varşova Paktı'nın içinde Rusya'ya yakın olarak rollerini oynamak zorunda kalmışlardı. Peki bu korku niçin tetiklendi? Bu korku niçin tekrar alevlendi? Alman Başbakanı Scholz bir kalemde Alman ordusuna 100 milyar euro ayırdığını söyledi. Bunlar ezberlerin bozulduğu anlamına geliyor. Bunlar Rus korkusunun tekrar debreştiği anlamına geliyor. Peki bunlar iyi gelişmeler mi?
Bunlar hem dünya için hem Türkiye için çok ama çok kötü gelişmeler. Peki başta sorduğumuz soruya geri dönelim. Neden bir ülkenin bir ülkeye saldırmasını ya da istila etmeye çalışmasını uluslararası sistemin adını değiştirerek okumaya çalışıyoruz? Neden yeni bir eksene geliyoruz uluslararası ilişkilerde, yeni bir evreye girmiş oluyoruz? Şundan dolayı: küreselleşen ve liberal serbest piyasa ekonomisinin ön plana çıktığı ikili ilişkilerinde, bölgesel ilişkilerinde bu ekonomik karşılıklı bağımlılık ve çıkar ilişkileri üstünden okunmaya çalışıldığı dönemde genel tezler şu istikamette gidiyordu. İşte end of history, tarihin sonu, liberal demokrasi bu savaşı kazandı. Bundan sonra diğer ülkelerde yavaş yavaş serbest piyasa ekonomisine geçmeye çalışacaklar ve yeni bir ideoloji aranmayacak. Hani o bir körün bir odada bir şeyi araması diye bir fıkra var. Ona girmeyeceğim. Çok uzun bir fıkra. İşte buldum diye bağırıyor. Herkes aslında farklı bir şey bulduğunu farkında. Ama bu teoriyi yazanlar onu söylüyordu. Bulduk diyorlardı. Gerçi daha sonra kendilerini de eleştirdiler. End of history diye bir teori olamaz diye. Ama genel kanaat şuydu. Milli devletler şunu görüyordu. Gelişmiş ekonomiler şunu görüyordu. İstikamet bizden yana, gelişmekte olan ya da gelişmemekte direnen, enerjisi, doğal kaynakları, rezervleri olduğu için demokratikleşmeyen ama demokratik dünyadan pay alan ülkeler şu gerçeği gördüler. Biz onları öyle kabul edeceğiz. Onlar da büyük sorunlar çıkartmayacaklar. Zira onlara biz kucak dolusu para veriyoruz. Değil mi? Rusya'ya, Suudi Arabistan'a, Katar'a, hatta işte bazı Körfez ülkelerine, bazı Orta Doğu ülkelerine paraya boğuyorlar. Ne için? Oradaki enerjiyi satın alabilmek için. Şöyle düşünüyordu gelişmiş ekonomiler ve işte gelişmiş demokrasiler. Biz bunları öyle paraya boğuyoruz ki kendi içlerinde otokratik olsalar da küresel sistemde büyük sorunlar çıkartmazlar. Bu düzenin bozulmasına müsaade etmezler. Sonuç olarak onların çarklarını döndüren tek bir şey var: enerji. Biz de onlara oradan nakit vererek aslında teknolojik olarak gelişmemiş, altyapısı zayıf, bir tek işte Rusya'nın birazcık silah sanayisi var ve makine sanayisi var ama onların da nasıl yerlerde süründüğünü görüyoruz Ukrayna Savaşı'nda. Dolayısıyla bunların büyük sorunlar çıkartamayacağı öngörülüyordu. Böyle olmadı. Yani Ukrayna Savaşı tüm ezberlerin bozulduğu ve Batı'nın bu anlamda güvenlik politikaları anlamında oldukça hazırlıksız yakalandığı bir dönem olmuş oldu. Yani beklemiyorlardı böyle bir şey. Neye döndüler? Tekrar Güvenlik politikalarına geri döndüler. Güvenlik politikalarına geri dönmek demek sadece orduyu güçlendirmek, yeni silah satın almak, işte o altyapıya, savunma sanayine yatırım yapmak, NATO'nun rolünü daha da artırmak anlamına gelmiyor. Bu tabii ki lokomotif olarak bu, ama bununla birlikte enerji güvenliğini yeniden şekillendirmeye başladılar. Enerji yatırımlarını yeniden şekillendirmeye başladılar. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Büyük, devasa harcamalar, ezberlerin bozulması, sistemlerin bozulması, altyapının, yazılımın, her şeyin değiştirilmesi anlamına geliyor. Yani Batı'da bugün çıkan ve işte kendisini göstermeye başlayan enflasyon en az 4-5 sene daha devam edecek. Çünkü milli devletler çok büyük harcamalar yapmak zorunda kalacaklar. İşte bu yüzden bu korkuları debreştiği için, bu kadar kurulmuş karşılıklı bağımlılık ilişkileri içinde onlardan büyük karlar etmesine rağmen kesinlikle barışın dışına çıkmayacak, otokratik olsalar bile sınırları zorlamayacaktır denilen aktörler sınırları zorlamaya başladı. Çin'i Rusya'dan birazcık ayırt ediyorlar, onu birazcık dizginleyebiliyorlar. Şundan dolayı aslında Çin çok daha marjinal bir ülke ideolojik olarak baktığımız zaman ve Rusya'dan çok daha güçlü bir ülke. Ama Çin Batı pazarına bağımlı olduğu için, parasını gerçek ekonomiden kazandığı için ve kesinlikle doğalgaz rezervleri, petrol rezervleri olmadığı gibi dışarıdaki petrol rezervlerine bağımlı olduğu için Rusya'dan, İran'dan farklı hareket etmek zorunda. Onlar kadar bağımsız, onlar kadar başına buyruk hareket edemiyor. Onlar kadar ellerinde güçlü kart olsaydı Çin'in bugün Tayvan'ı çoktan yutmuştu. Pasifik'te çok daha farklı ve daha sert politikalar ifa ediyor olacaktı. Tüm bunları yapamayışının sebebi Çin'in gerçek bir ekonomiye muhtaç oluyor oluşu. Şimdi önümüzdeki hafta Rusya Devlet Başkanı Putin, Erdoğan ve İran Devlet Başkanı Reisi bir araya gelecekler. Neyi konuşacaklar? 19 Temmuz'da aslında görünürde şunu konuşacaklar. Suriye'de neler yapabiliriz? Biliyorsunuz Erdoğan Rusya ve İran'ı karşısına alarak Esad rejimini devirebilmek için dört koldan cepheye girmiş ve bir inci gibi farklı ülkelerdeki ihvan hareketlerini bir ipe dizerek kendince Neo-Osmanlı kolyesini oluşturmaya çalışıyordu. Suriye'de bu vuku bulmadı. Hep şunu söylüyorduk, yani bu savaşın kazananı olmayacak. Buradan Türkiye'nin ÖSO ile birlikte bir şey çıkartma ihtimali yok. Çok acı bir reçete çıktı karşımıza. Yani o günlerde hiçbirimizi dinlemedi. Mevcut Dışişleri Bakanı, o günlerin Dışişleri Bakanı olan Davutoğlu da, Erdoğan da, diğer danışmanlar da sahada 10 ülkede 5 sene çalıştık. 10 Orta Doğu ülkesinde Türk dış politikası nasıl algılanıyor, hangi kavramı önceliyorlar, birinci çıkarları neler, öncelikli hedefleri neler, hepsini sahada öğrencilerimiz ve asistanlarımızla birlikte çalışarak araştırdık. Sonuçları dışişlerine yolladık, kendimiz basınla, medyayla paylaştık, karar alıcıları uyarmaya çalıştık. Şunları önermiştik onlara. Bir, İhvan Mursi aday olmasın Mısır'da. Kesinlikle Avrupa Birliği istikametinden vazgeçmeyin. Orta Doğu'da sizi seven elitler bile bu yüzden çok seviyor. Demokratikleşebilen ve Avrupa istikametinde rol model olabilen bir Türkiye olduğu için çok uzun bir listeydi. Onu ayrı bir yayında anlatabilirim ama bu proje Erdoğan'ın elinde patladı. Neo Osmanlı'yı kuracağım derken 4 ila 5 milyon arası göçmen, İhvan'ın ona hediyesi olan kardeşleri oldu. Sığınmacı, Suriyeli, Afgan vesaire kardeşleri olmuş oldu. Ve bunlar benim kardeşim, biz bunlara ensarlık yapacağız dedi. Bunun dışında YPG tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar meşru bir örgüte dönüştü. IŞİD'e karşı verdiği savaştan dolayı, oradaki kendi malını, canını, Kürt kadınların ırzını korumak için verdiği savaştan dolayı Batılıların direkt hatta Türkiye üstünden silah göndererek desteklediği ve orada bir bölge oluşturduğu bir alana dönüşmüş oldu. Rusya bunu Türkiye'ye karşı kullandı. Türkiye oraya defalarca operasyon düzenlemek zorunda kaldı ki bence hiçbirinin zorunda değildi. Ağırlıklı olarak iç politikanı bunu kullanabilmek için yaptı. Liste ve iflas çok çok uzun. Ama görünürde bu liderler Suriye için bir araya geliyor olsa da mutlaka Ukrayna Savaşı'nı konuşacaklar. Bu liderlerin bir araya gelme kararını açıkladıktan hemen sonra Amerika bir açıklama yaptı ve dedi ki İran Rusya'ya İHA satacak, sayısız İHA satacak. Zira biliyorsunuz Türkiye'nin sattığı İHA'lar Rus tanklarına karşı etkili oluyor. Şimdi bunun haberini ortaya attılar. Yani savaş yavaş yavaş farklı bir zeminde şekillenmeye başladı. Türkiye'nin büyük ölçüde paraya ihtiyacı olduğu için Rusya'yı kızdıracak şekilde Ukrayna'ya silah satsa da onun gönlünü almaya çalışır şekilde NATO'nun genişleme sürecini engellemeye çalışmıştı. Gelen büyük baskılar neticesinde direnemedi ve geri adım attı. Peki bu ülkeler niçin birbirlerini destekleme kararı aldılar? Niçin sıklıkla görüşüp bir araya gelip kendi çıkarlarını savunma kararı aldılar? Bu lig, yani yeni soğuk savaşın demokrasiler karşısında oluşturmaya çalıştığı ligde demokrat olmanız gerekmiyor. Özgürlükçü olmanız gerekmiyor.
Medya ve yargı haklarını savunmanız gerekmiyor. Sadece güçlü olmanız ve kendi otokratik rejimini finanse ediyor olmanız gerekiyor. Rusya ve İran'ın doğal gaz rezervleri var. Çin üretim gücüyle birlikte bu ligde kalabiliyor. Peki Türkiye ne yapacak? Türkiye bu ligde çok çoğu Rusya'nın, Çin'in, İran'ın yancısı olabilir. Peki bunu oynayabilir mi? Bu rolü başarıyla oynayabilir mi? Oynayamaz. Neden oynayamaz? İran'a karşı Türkiye'nin kapısını çaldığı Suudi Arabistan neredeyse savaş halinde. Eğer oraya çok fazla yakınlaşır ve onların çıkarlarına örtüşecek şekilde hamleler yaparsa Suudi Arabistan'dan talep ettiklerinin hiçbirini alamayacak. NATO'da bir rolü var. Eğer Rusya ile daha fazla yakınlaşırsa ki S-400 yakınlaşmasından dolayı ne kadar ağır bedeller ödediğini biliyorsunuz Türkiye'nin. F-35 programından çıkartıldı ve Türkiye dolaylı olarak silah ambargosu uygulanıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin hem içerideki otokratik rejimi finanse edecek bir parası olmadığı için, hem büyük bir iflas yaşadığı için, hem de kendi dış politika ve güvenlik politikaları gerekçesiyle böyle bir ligde kalma, rol oynama şansı da yok. Yani şöyle bir özet geçebiliriz. Türkiye'yi klasik istikametinden saptırmayı başaran Erdoğan ve Neo-Osmanlıcı ekip Türkiye'ye yeni bir istikamet bulmaktan aciz. Siz nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin bu yeni soğuk savaşta bir rol oynama ihtimali olduğunu düşünüyor musunuz? Türkiye'nin Rusya, İran, Çin cephesinde başarılı bir dış politika oluşturabileceği kanısında mısınız? Yorum köşesinde bunları tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.